Merhaba çocuklar, ben Pınar Öğretmen. Bugünkü kitabımız da bu. Tavşan Kulakları. Hadi başlayalım. Hopscotch ne sevdiğini biliyordu ve ne sevmediğini de. Rabbit'i seviyordu. Hiç devirmeden 12 katlı yüksek bir kule yapmayı da. Ve çok çikolatalı çikolatalı keki de seviyordu. Yanında dondurmayla. Hopscotch topaklı pudingi sevmiyordu. Soğuk ıslak patileri de. Ve tam da uyku zamanında Rabbit'inin kaybolmasını da. Genellikle tam olarak Hopscotch'un onu bıraktığı yerde bulunduğu halde. Ve Hopscotch'un kesinlikle emin olduğu şeyse en sevmediği şeyin kulaklarının yıkanması olmasıydı. Hopscotch kulakları kuru olsun isterdi. Sabunlu olmalarını sevmezdi. Sabun her zaman kaçıp burnuna girer ve onu hapşırtırdı. Hapşırınca vıcık vıcık ıslak kulaklarından ayak parmaklarına kadar titrerdi. Hopscotch bunu azıcık bile sevmezdi. Hopscotch kulaklarının yıkanmaması için birçok şey denedi. Rabbit ile kulaklarını sakladı. Bazen birdenbire bir kediye dönüşmüş gibi yaptı. Temiz küçük kulakları olan bir kediye. Hopscotch'un annesi onu kandırmayı denedi. Uçak nerede? Hopscotch'un annesi ona yalvarmayı denedi. Sadece bu seferlik. Hatta çikolatalı kek bile denedi. Bak, bu en sevdiğin. Fakat hiçbir şey işe yaramıyordu. Bir gün Hopscotch'un büyük kuzeni Bobtail onları ziyarete geldi. Tüm bir gün ve bir gece kalacaktı. Hopscotch ve Bobtail yüksek atlama, uzun atlama, bir sürü oyun oynadılar. Rabbit'i aslanın ininden kurtarmak için tehlikeye bile atıldılar. Oynadılar, oynadılar ta ki akşam yemeği vakti gelene kadar. Ne zaman Bobtail'lere gidip kendi başıma kalabilirim? Diye sordu Hopscotch. Ağzı çikolatalı çikolatalı kekle doluyken. Biraz daha büyüyünce Hopscotch, dedi babası. Büyüyünce? <laughs> Yemekten sonra banyo zamanıydı. Hopscotch neşeyle denizaltılarıyla oynarken aniden garip bir şey fark etti. Bobtail kendi kulaklarını mı yıkıyordu?
Kaçan sabunu umursamıyordu sanki. Azıcık bile. Ve hapşırmadı da. Tek bir hapşırık bile. Hopscotch, büyük tavşanlar kulaklarını kendileri yıkarlar diye düşündü. Hopscotch'un aklına iyi bir fikir geldi. Belki de önce Rabbit'in kulaklarını yıkayarak alıştırma yapabilirdi. Rabbit de sabunlu köpükleri pek umursamadı. Aslında köpüklerle çok eğlendiler. "Ne yapıyorsun Hopscotch?" diye sordu babası. "Alıştırma yapıyorum," dedi Hopscotch. "Ne alıştırması?" diye sordu babası. "Kulaklarımı yıkama alıştırması. Böylece büyüyebilirim ve bobtaillere gidip kendi başıma kalabilirim," dedi Hopscotch. "Bu güzel," dedi babası. "Bu harika." Hopscotch neyi sevdiğini biliyordu ve neyi gerçekten sevdiğini. Rabbit ile banyo zamanını ve temiz sabunlu kulakları. Ve bu tertemiz kulakları kutlamak için annesiyle bir şarkı söylemeye başladı. Sabunlu sabunlu kulaklar, sabunlu kulaklar, sulu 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 kulaklar, ıslak ıslak kulaklar, kabarık kabarık kulaklar, kabarık kulaklar, tüm gün benimle onlar. Ve en güzeli, en sevdiği oyunları çantasına koymasıydı. Anne ve babasına el sallayarak Bobtail'lere tek başına gidip tüm gün ve gece orada kalmasıydı. En iyisi de Rabbit'i de oradaydı. Hikayemiz bu kadar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum çocuklar.